Zahung'da ikinci günümüz yine Rus Kızıl Ordu askerinin öldüğü anıttayız. Yine beyaz taşlar üzerinde oyulmuş ölen kimseler veya karşı koyan kadınların elinden tüfek resimleri var. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Yanında da Stalin'in o günleri anlatan sözleri yazıyor. Ne derece doğru kim bilir, kimse de bilemez. Ölen öldüğüyle kalıyor. seksen bir bin kişi bilinen. Bu lahitte de yardım eden, yardımsever insanların yemek, su gibi şeyler, yaralı askerler, yaralı kişilere verdiklerini timsal eden yapıt, yapıt var. Diğer bir lahitte de Rus askerlerin Almanlara karşı tüfek elde savunmaları var. Üst tarafta, sol üstte de Stalin'in resmi var kabartılmış. Böyle yaklaşık on altı tane lahit var. Hepsinde çeşitli profiller, resimler monte edilmiş. O günleri anlatıyor bin dokuz yüz kırk beş yılının sonunda bilinen seksen bir bin kişinin öldüğü. Bugün de ona göre yapılmış büyük bir anıt. Rus askerlerini, ölen askeri temsilen. Bu lahiti de Almanların vurduğu bir Rus askerini temsil ediyor. Ölürken gösteriyor timsalen. Evet, büyük anıtın önündeyiz. Yaklaşık kırk elli metre yüksekliğinde anıt. O günleri temsilen burada boy gösteriyor. Ölen öldüğüyle kalmış, kalan kaldığıyla. Hepsi kemikleri bile erimiş durumda. Soğuk bir Berlin sabahı.